Çuval veya
Buraya Angel, buraya Martis gider ya.
hadi Angela. <laughs> Angela da olmamış. <laughs> Martis mi istiyor?
Buraya Martis gider aga.
Tamam, ne istiyorsan onu alardım.
He. Harbi mi lan?
Ne istiyorsan dedim bak.
Kardeşim ya.
ADC.
Zamanı.
Lan bütün killerimi kim çalıyor benim? Zaten oynayamıyorum.
Kimsin aldın sen kilini?
Arda seni döverim. Arda seni döverim.
Oğlum Alice'im var diyecektim karşı. Hay sıçayım be.
O onun pasifi yok. Bu için pasif.
Abi rezalet bir internetim var.
Ya vursanız amına. Var ya canımın her şeyi feda.
Oğlum o da onda kaldı ya, ben böyle işi...
Sakin ol, ben aldım. Sen benim killerimi çalamazsın ben varken.
Lan beni görün beni.
Ben sana ölme dedim ama.
Tamam. Birazdan sana 3 kişi gelecek, tamam mı?
Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Ben sana diyeceğim ki ölme. Bengi ölme.
Var.
İnternetten oynayamıyorum ki. Öldüm mü yaşıyor mu çözemedim hala bak.
Ne koyayım, yanlış yere kaydı benim çar.
Ya senin amına.
Arda ışından atarak giriyor bak sen.
Arda bir daha geç gelirsen küfür edeceğim.
Amına kodum kaçma lan.
Okey. İnternetim düzeldi ama birazdan tekrar gidecek.
Dolaşımın 7 kili var, 7 asistim var. Sikerim ben.
Hayır, tek senden çalmadı. Benden de çaldı onu. Yani sana ona bağlama. Arda niye çocuğun killerini çalıyorsun?
Bırakın kardeşim ya. Yalan söyleme.
Bunu korum, bunu sal. Yemin ediyorum patlattım kendimi, önce patlattım. Öleceğim.
Ama
Çimenlere
Kule altı bizim
ki.
girme ha.
neyimize?
Nasıl neyimize bundan sonra tam kule altı bizim amına.
Ha.
Ananı.
Ölmeyin ha, geliyor. Toplayacağım ben onu.
Toplayacağım ben orayı.
Ben onun yüzünden öldüm.
Lan killerimi kim çaldı?
Ya pasifini sikeyim. Bak ya.
Ne taraftarım asist alalım.
Ya sikeceğim ama killerimi çalacağım için söveceğim.
Arda'ya bak. Bak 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 bak.
İşte bu.
As. Amına kodum itemsiz. İtemleri de satmış gidip. <laughs>